Kaldıraç sizi fakirleştirmez ama küçücük bir hatayı on kat, yirmi kat büyütebilir. Ve acı bir gerçek var. Kaldıraçlı ürünlerde perakende yatırımcıların ezici bir çoğunluğu para kaybediyor. Hatta resmi veriler bu oranın yüzde yetmiş dört ile seksen dokuz arasında olduğunu gösteriyor. Şimdi size para kaybetmenin dokuz çok basit sebebini anlatacağım ve en sonunda da tek cümlelik bir çözüm vereceğim. Peki kaldıraç tam olarak neyi değiştiriyor? Kaldıraç kar potansiyelini büyüttüğü kadar zararı da birebir aynı oranda büyütür. İşin en sert tarafı ise şu, fiyat sizin aleyhinize hareket ettiğinde aracı kurumun sistemi teminatınızı korumak için pozisyonunuzu otomatik olarak kapatabilir. Buna likidasyon ya da margin call denir. Bazen size tepki verecek zaman bile tanımaz. Gelelim o dokuz basit ama maliyetli hataya. Birincisi, stop seviyesini mantıklı bir yere değil, sadece yakın bir yere koyuyorsunuz. Kaldıraçlı işlemde en ufak bir fiyat dalgalanması bile o yakın stopu tetikleyebilir. Sonra ne olur? Fiyat sizin beklediğiniz yöne doğru gider, siz de ekranın başında ah be kaçırdım diye baka kalırsınız. İkinci ve belki de en pahalı hata, likidasyon seviyesini stop olarak görüyorsunuz. Eğer sizin bir stop planınız yoksa, piyasa o stopu sizin yerinize koyar ve bunun adı likidasyondur. Unutmayın, likidasyon neredeyse her zaman en kötü fiyattan ve en kötü anda gerçekleşir. Üçüncüsü, pozisyon boyutunu yanlış hesaplıyorsunuz. Başarılı bir yatırımcı, pozisyonunun boyutunu haklı çıktığında ne kadar kazanacağına göre değil, haksız çıktığında ne kadar kaybedeceğine göre ayarlar. Siz ise hesap bakiyenizin yüzde biri veya ikisi gibi makul bir risk almak yerine tek bir işlemde ya tamam ya devam kumarını oynuyorsunuz. Bu şekilde yapacağınız üç tane ters işlem, oyunu tamamen bitirmeniz için yeterli olabilir. Dördüncü neden, aşırı kaldıraç kullanmak. Bu size hiç nefes payı bırakmaz. on kat, yirmi kat gibi yüksek kaldıraçlarda piyasanın en sıradan, en normal oynaklığı bile sizi pozisyonunuzdan silkeleyip atabilir. Kaldıraç oranı arttıkça hata toleransınız sıfıra yaklaşır. Beşincisi, maliyetleri küçümsüyorsunuz. Komisyon, alış-satış fiyat farkı yani spread ve tabii ki fonlama maliyetleri. Eğer perpetual futures işlemi yapıyorsanız, fonlama maliyeti, S F D işlemi yapıyorsanız, gecelik taşıma maliyeti sürekli hesabınızdan düşer. Siz pozisyonda kaldığınız her an bu maliyetler işlemeye devam eder. Düzenleyici kurumlar da özellikle kaldıraçlı ürünlerin bu maliyetleri ve dolayısıyla kaybı büyüttüğünü sürekli vurguluyor. Altıncı hata, plansız işlem açmak. Bir işleme giriş yeriniz var ama sonrası için hiçbir senaryonuz yok. Nerede ekleme yapacağım? Hangi seviyede kar alıp çıkacağım? Ne olursa bu fikrimden vazgeçeceğim? Gibi soruların cevabı yoksa, o işlem bir yatırım değil, sadece bir tahmindir. Yedinci sebep, tamamen psikolojik, intikam işlemleri ve fomo yani kaçırma korkusu. Bir işlemde stop oldunuz ve hemen ardından kaybettiğimi geri alacağım hırsıyla öncekinden daha büyük bir pozisyon açıyorsunuz.
Kaldıraçlı piyasalarda bu, yangına benzinle gitmekten farksızdır. Sekizinci hata, volatilitenin yüksek olduğu günlerde aynı stratejiyi zorla uygulamaya çalışmak. Önemli bir haber akışı, ekonomik veri açıklaması veya ani fiyat fitilleri. Kaldıraçlı işlemlerde bu tür hızlı hareketler saniyeler içinde margin call olmanıza veya likidasyona uğramanıza neden olabilir. Piyasanın karakteri değiştiğinde stratejinizin de esnek olması gerekir. Ve dokuzuncu son hata, bir edge yani avantajınızın olmaması. Sisteminiz yok, tekrarlanabilir bir yönteminiz yok, işlem kaydınız yok. Eğer piyasada tutarlı bir şekilde kazanmak istiyorsanız, içime öyle doğdu diyerek değil, net kurallar, istatistiksel bir avantaj ve bu kuralları tekrar tekrar uygulama disipliniyle hareket etmelisiniz. Bunlar yoksa elde ettiğiniz sonuç şanstan ibarettir ve şans da bildiğiniz gibi bir gün mutlaka biter. Peki tüm bu anlattıklarımın tek cümlelik çözümü ne? Kaldıraçlı işlemlerde hayatta kalmanın formülü aslında çok basit. Kaldıracı değil, riski sabitleyin. Yani her işlemde küçük ve önceden belirlenmiş bir risk alın, net bir stop noktanız olsun, pozisyon boyutunuzu doğru ayarlayın ve maliyetleri mutlaka hesaba katın. Bunları yaptığınızda gerisi zaten gelecektir. Bu bilgiler faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.